Açtım ben.
Ay.
Şunları içeri götüreyim.
Selamun aleyküm.
Bundan vereyim mi sana Yusuf?
Canlar, pazardan geldim. Bir sıcak, bir sıcak. Son servise yetiştim biliyor musun? 4'te bitiyor Esra.
Aa iyi.
4'e 10 geçe gitsen binemiyorsun. Esra'ya dedim hemen bir aç. Çantayı da bahçeye bıraktım. Çantayı da bahçeye bıraktım vallahi. Biraz dinleneyim. Patlıcanımı pişireyim. Ondan sonra da saksıya şey yaparız ya. Çiçekleri bugün mü yarın da yapabilirim. Şimdi şöyle koyarım. Yoruldum vallahi. Bismillah.
Onu al oradan. Onu al oradan.
Bayağı sıcakmış, bayağı sıcakmış. İyi ki bu çantayı götürmüşüm ha. Çantama bez çanta attım da. Kol çantama. Küreğini unutmadım. Kürek sanki Esra'nın sadece. Şu çiçeklerimi de ezilmeden çıkarayım. 5 tane aldım. Ay mis gibi nane koktu valla. Yarın sabaha yoğurtlu sarımsaklı. Azıcık da içine ceviz atacağım kahvaltıda. Bunlar domates aldım. Domatesleri falan koydum. Bunları koyayım içeriye. Ve sarımsak, yoğurt, azıcık da bir ceviz ezip içine atarsan çok güzel oluyor. Biraz da varsa maydanoz karıştırır, yoksa da önemli değil. Hiç elimi sürmeyeyim. Şöyle gölge bir yere koyayım bunları. Şu tarafı gölge. Onları ben sonra bir mutfağa gireyim. Geçen küreğimizi herhalde ben çöpe attım. Çünkü ben taşıdım sırtımda mutfağın şeyini. Döktüm kırılan şeylerini. Bayağı da sırtımı bile kesmiş. Dedim bir kişi çalışıyor, biz temizliğini yapalım. Ay. Siz ne yaptınız? Çocuğu uyuttunuz, uyandırdınız.
Biz uyandırmadık, kendi uyandı.
Yok yani kalktı anlamında söylüyorum. Mız mız yapıyor. <clears throat>
Ben vereceğim.
Pazar uygun yer de var. Bütçene göre pahalı yer de var. Organik yer de açmışlar Manav Paşabahçe'de. Çukurçayır'da BİM açılıyor biliyor musun?
Çukurçayır'da mı?
He.
Neresi?
Hemen merdivenin yan tarafında. Şey var ya, yufkacı. Geçen unuttum sana söylemeyi.
Nasıl?
Bildiğim BİM açılıyor. Orada BİM yok ya. BİM yok. A101 var.
İyi, merdivenden in direkt al.
Şok. Ha?
Yakın.
Dediğim yeri anladın?
Merdivenden inince direkt.
He.
O gün senin arkadaşınla konuştuk. Dedik buraya bir yer açtılar ne olur sanki. Bu havada en güzeli soda. Ayran. Kadına telefonla aradım, evde yoktu. O da pazardaymış. Akşama haber verir. Dün biz başka yerden süt aldık. Üstünü bir görseniz var ya, sırf yağ, kaymak. Buradan o yokuş aşağı inerken bir çocuğa sormuştum bir video çekerken satıyor musunuz diye. Yani var mı diye ondan aldım ben dün. <clears throat> Tabii 2-3 gün oldu ben söyleyeli ama yetiştiremiyor herhalde. Bana dün verdi.
Babaanne.
Böyle bir kaymak var.
Babaanne sürpriz yumurta almadın mı?
Aldım içinde onun.
Neyi?
Torbanın.
Ama ben görmedim.
Parasını ödedim.
Yok. Görmedim.
Aa bismillah. Kasanı aldım. Parasını da ödedim.
Sonra koydum. Sonra eve geldim.
Cebime koyacağım dedim. Bunu dedim. Kız dedim istedi. Beni mahveder dedim Sare dedim.
Babaanne.
Orada bir torba var mı bir bak.
Yok.
Attım mı acaba orada?
Sadece senin çantan var.
Başka torba yok mu annem orada?
Babaanne bu toprakla yoksa bir şey mi ekeceksin?
Evet, toprak aldım bir kilo da eksiliyor ya bunların üstleri. Onları ekleyeceğim.
Ben de sana yardım edebilir miyim?
Şimdi yapmayacağım. Yapacağım zaman yardım edersin tabii.
Evet öyle diyecektim.
Şimdi akşam yemeğimizi yapalım. Bir üstümü değiştireyim ama daha eve girmedim. Devam ederiz canlar. Evet, mutfağa girdim. Patlıcanlarımı güzel yıkadım. 2 saat, 3 saat oldu benim patlıcanları. Suya koyalım. Şöyle soğanımı doğradım. Şöyle göstereyim dedim ya. Şöyle koyayım. O tarafa koyayım ya da. Böyle mi koysam? Çocuklar çorba içmiş belli. Ben yokken. Normal yağımız bitmiş. Şimdi şuradan dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çok abartmıyorum. Fazla abartmaya da gerek yok.
Şöyle kuru soğanın koca bir baş. Atayım kavrulsun. Biraz da sarımsak. 5-6 diş. Soğanın üstüne atacağım. Patlıcana sarımsak çok yakışıyor. Ha, yeşil biber de atayım. Büyüklü küçüklü böyle çok ince doğramıyorum. Sarımsaklar da bayağı var. Onu da atayım. Biraz da yeşil biber atayım. 3 tane yeter. Yıkayayım. Güzel bir kavrulsun bakalım. Çok da küçük olmasına gerek yok yeşil biberlerin. Zaten patlıcanla taze fasulye yeşil biber çok yakışıyor. Ne var? Şöyle şöyle doğramıştım. Şöyle şöyle. <laughs> Güzel anlatıyorum değil mi? Kendime güldüm anlatma şeklime. Şu camı da açayım da açılıyor şu anda cam. Bizim akşam yemeğimiz kavrulsun. Bakın ne yapmışlar? Çorba yapmışlar. Hatta bitmiş, dibinde bir kaşık bile bir tabak. Bu biraz kavrulduktan sonra patlıcanları kavuracağım. Çünkü kızartmadan yapıyorum bu sefer. Normalde ben patlıcanı hep kızartırım bilirsiniz. Kızartmadan hiçbir şeyini yapmam ama bu sefer hafif olsun istiyorum. Şöyle kavurur gibi. Ay düştü bir tanesi yere vallahi. Yıkarım alırım ama. Şey çamura düşmedi ya.
Şunu yıkayayım, atayım tencere. Taşa düştü. Ne diyor? Ne diyor anne? Onu bir kavanoz gibi bir şeye koy anne.
Sen koyarsan olur mu?
Ha?
Sen koyarsan olur mu?
Olur, olur. Ben koyarsam da olur. Soğanla da kavuruyorum patlıcanları. Ben bunu susuz yapacağım. Biraz tuzunu atayım. Sensin. Biraz da karabiber atayım. Biraz pul biber, karabiber. Sos atacağım. Domates sosum var. Tazecik vallahi mis gibi. Daha yeni kaynatmışım gibi kokusu. Her seferinde koklarım kavanozu açtım ben. Bir ara şey yapıyordum ben patlıcanda. Onu da rahmetli yengemden öğrenmiştim. Yaparım güneşli patlıcanlar çoğaldı mı kızartmıyorsun onda da. Olmamış domatesle acı biber. Hepsini dilim dilim seriyorum böyle tencereye. Üstüne de olmamış yani alaca yeşilli kırmızılı olan biberden dilim dilim kapak yapıyorum. Onu soğuk soğuk üstüne sarımsak, yoğurt. O yengem benim Sinopluydu. Annem derdi bize bunu yapardı, tarladan gelirdik derdi. <clears throat> Aklıma. Yani sevdiğim şeyleri yapıyorum öğrendiğimde. Nerenin olursa olsun önemli değil.
Biraz öldüreyim, öyle sosunu koyayım. Ha, istiyorsanız bir çay bardağı su koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Ben domatesin sosuyla sulansın pişsin. Şöyle içini göstereyim nasıl kavruluyor. O yüzden telefonu biraz öne çektim yemek ağırlık olsun diye. Bak nasıl hemen sendi. Patlıcanlar kavruluyor. Çok da güzel bir yemek işte. Bizim biber dolmamız da var dünden. Bulgurlu. Çok güzel oluyor vallahi. Azıcık daha sensin, kapatayım ağzını. Ondan sonra sosunu koyarım. Kısarım altını. Al sana bir tencere patlıcan yemeği. Yazlık. Yazlık, kışlık fark etmiyor. Ben fazla açtım altını kavurmak için. Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün. İşlerimizi kolaylaştırsın cümlemizi. Bazen böyle dilim takılıyor. Söyleyemiyor mu diyorlar. Yok, bazen işte hızlı söylüyorum. Bazen hızlı konuşuyorum. Mesela selamun aleyküm derken herhalde çok hızlı mı söylüyorum? Olabilir, olabilir. Birbirimizi uyaralım. Ne güzel bir şey uyarmak. Ben de yavaş söylerim. Bayağı bir kavruldu. Suyu salıyor biliyorsunuz patlıcan. Suyu çok kabul etmeyen bir ne yapıyorum? Böyle Bismillahirrahmanirrahim. Tuzunu keşke atmasaydım. Bakayım melemen. Heh, iyi, bunda tuz yokmuş fazla. Çünkü ben biraz karışık yaptım. Bir bazılarına tuzu kaçırmışım. Şöyle de kısayım. Hepsi çok gelir. Yarısı iyi. Yarısını da yarın bir şey kullanırım. Nerede kapağı? Şurada. Yüzünü silelim. Şimdi kısalım altını. Hatta en küçüğüne koyacağım. Bu tarafa alacağım. O kendi kendine sulansın. Daha lezzetli oluyor. Ondan sonra görüşürüz.